Heyecan dorukta. Ziraat Türkiye Kupası'nda derbi zamanı, söz artık futbolcularda. Fenerbahçe Galatasaray derbisi başladı. Hak eden tur atlasın. Okan Buruk, iki teknik adamda. Yeniden Yunus. Sağda Kaan. Barış Alper'in koşu yoluna. Barış ortasını yaptı arka direğe doğru. Eren atağa destek verdi. Çok adamla geldi Galatasaray. Gol pozisyonu dışarı gidiyor. Son anda bir müdahale var. Skriniar. Sara topun gerisinde. Köşe vuruşu kullanıldı. Bir vuruş. Savunmanın müdahalesi. Yine kritik bir müdahale. Galatasaray'ın Fenerbahçe kalesine etkili geldiği dakikalar.
Fenerbahçe Galatasaray mücadelesi uzun bir top defans arkasına Barış Alper hareketlendi. Çağlar dokundu. Şimdi Osimhen ceza alanında. Osimhen! Top ağlarda gol! Derbide Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Galatasaray'ın golcüsü Osimhen 10. dakikada fileleri havalandırdı. Sarı Kırmızılar Kadıköy'de Fenerbahçe karşısında 1-0 öne geçiyor. Maske çıktı, gol sevinci yaşanıyor. 10. dakikada geldi gol, işte bir kez daha izliyoruz. Burada Çağlar'ın müdahalesi. Top Osimhen'in önünde kaldı. O da o topu filelerle buluşturdu. Osimhen attı, 1-0 oldu. Davinson Sanchez. Kaan Ayhan. Yunus'u topla buluşturdu. Yunus. Baskı var Yunus'a. Torreira uzun gönderdi. Barış Alper o topu hareketlendi. Osimhen de geldi. Osimhen aldı topu. Çevirdi. Barış Alper şut kalecide kalıyor.
Osimhen yine sevgili Cüneyt, Çağlar'la Skriniar'ın bölgesinden, o ikisinin arasından etkili geldi. Yine tehlike yarattı Galatasaray.
6 futbolcu Galatasaray'dan ceza alanında korner kullanıldı. Kafa vuruşu defanstan sekti. Bir kez daha şut şansı. Eren taç atışını kullanmak için hazırlık yapıyor. Dakika 24. Osimhen'in golüyle 1-0 üstünlüğü var Galatasaray'ın. Kadıköy'de Ülker Stadı'nda dev derbide Fenerbahçe karşısında. Az önce yaşananlar ekranlarınıza böyle geliyor. Bekleyin dedi Cihan Aydın Ender Bilgin.
Bana göster dedi. Topun doğal konumunda olup elin olmadığı, topun ele temas edip etmediği, temas varsa elin doğal konumda olup olmadığı, karar penaltı, evet.
Cihan Aydın izledi. Karar penaltı. Penaltı vuruşu kullanacak Galatasaray. Kırmızı kart çıktı. Cihan Aydın. O notu da sizlerle paylaşalım. Osimhen penaltı vuruşu için hazırlık yapıyor Cihan Aydın. İrfan Can'a yanına gitti. Uyarılarda bulundu penaltı vuruşundaki duruşuyla ilgili.
Osimhen topu başındaki isim Galatasaray'da. İşaret geldi. Victor Osimhen, Osimhen, Osimhen topu ağlarda gol. 2-0 oldu. Yine Osimhen attı. Bir kez daha taraftarın olduğu bölgeye gidiyor. Gol sevincini onlarla paylaşıyor. Osimhen Kadıköy'de yine çıkardı maskesini. Yine golünü attı. Skoru 2-0 yapıyor.
10 ve 27. dakikalar. İrfan Can Eğribayat köşeyi tahmin etti. Topa müdahale de etti ama o topun çizgiyi geçmesine engel olamadı. Böylece Osimhen kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydetti. Değerli izleyenler, işte bu şekilde.
Kaleci antrenörü Santos kırmızı kartı gören isim Fenerbahçe kulübesinde, o notu da paylaşalım. Anderson Talisca bir kez daha topla buluştu. Yerde kaldı. Devam kararı geldi. Fenerbahçe'nin de baskısı vardı. Torreira, şimdi Yunus, top Galatasaray'da kalıyor. Kaan Ayhan uzun gönderdi Sara'ya doğru. Sara rakibine ekarte etti. Gabriel Sara gidiyor. Sara, Osimhen ceza alanında uzak noktaya. Barış Alper. Barış Alper son anda müdahale. Çağlar'dan korner.
Yine kontratakta 3 kişiyle çok etkili geldi Galatasaray. Bu kez Çağlar kaleye yönelen topa son anda hamle yaptı ve bir üçüncü gol tehlikesini engelleyen isim oldu. Top kayıpları, pas hataları Filip Kostic aldı. Filip Kostic. Şimdi Talisca'ya doğru. Talisca son anda bir müdahale ama bayrak havada. Bayrak havada. Yardımcı hakem bayrağını çekti. Offside'i işaret etti. Pozisyonu izleyelim. Son temas Szymański'den. Yardımcı hakem hemen bayrağını çekti. Bakalım pozisyona. Talisca topun gerisinde olup olmadığı önemli. Szymański'nin, değerli futbol severler. Bekleme sürüyor.
Gözler Cihan Aydın'da. Kronometresini kontrol ediyor Cihan Aydın. Kadıköy'de Ülker Stadı'nda ikinci yarı başlıyor. Sara ceza alanına baktı. Doğrudan kaleye vurdu. Dışarıya. Out. Gabriel Sara uzak mesafeden böyle vurdu. Top out'a gidiyor. Bu da farklı bir açı.
Eren'den Osimhen'e doğru Torreira şimdi Barış Alper'in koşu yoluna gönderdi. Barış ve Çağlar bir kez daha karşı karşıya. Barış Alper çekti. Vurdu kaleci İrfan Can. Şimdi Torreira atak tazeleyecek Galatasaray. Yunus Akgün ara pası, gol pozisyonu, son anda İrfan. Yine İrfan, yine İrfan.
Orta Barış indirdi. Araya girdi Fred. Karşı atak şansı Fenerbahçe için. Maximin gidiyor. Sanchez. Davinson Sanchez. Saint-Maximin bu arada
Pozisyonu izliyoruz. Cihan Aydın atışı kullanılmasını istedi.
tekrarlanmasını istedi.
Evet.
Bu pozisyon içinde Fenerbahçe yedek kulübesi bir faul beklentisi içindeydi. En-Nesyri, Yusuf En-Nesyri, kaleci Günay. Günay gole izin vermedi. Üzerine gidiyor rakibinin. Oğuz'dan bir kez daha Fred. Vuracak Fred. Fred ve kaleci Günay. Yine Günay.
İşaret geldi. Serbest vuruş kullanıldı. Amrabat ceza alanı tehlike. Barış Alper direkten döndü. İkinci pozisyon Torreira defans uzaklaştırıyor. Baskı devam ediyor. Eren vurdu dışarıya. Neler oldu neler. 3 şut şansı buldu Galatasaray. Bir top direkten döndü. İşte burada Barış Alper çok sert vurdu. Direkt gole izin vermedi.
Taç atışını hemen kullandı Fenerbahçe. İleri doğru şişirilen top. Dzeko dokundu. Kale sahası. Gol pozisyonu. Son anda çizgide müdahale. İleriden bir şut daha. Skriniar yerde kaldı. Penaltı bekliyor Fenerbahçeliler. Topu uzaklaştırdı savunma. Son anlarda heyecan dorukta Kadıköy'de. Amrabat. Kaleci Günay. Günay kullandı. Ve son düdük geldi. Galatasaray yarı finalde Kadıköy'de Fenerbahçe'yi 2-1 mağlup eden sarı kırmızılı takım Ziraat Türkiye Kupası'nda adını yarı finale yazdırıyor değerli futbol severler. 10 Osimhen, 27 penaltıdan Osimhen, 45 Szymański. İlk yarıda geldi goller. Bu gollerle maçın skoru belli oldu. Galatasaray Fenerbahçe'yi 2-1 mağlup ederek Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı final vizesi aldı.